Menünüzde neler var tanıtın bakalım.
Hocam kola ama hocam.
Evet, tanıt bakalım. Kim tanıtıyor? Ceyda gözü güzel.
Hocam menümüzde köfte var.
Evet. Ceyda başka neler var? Annenin el işi var.
Evet hocam.
Sarma yeme helal mı haram mı?
Helal.
Kimin annesinden? Helal olsun, tut ona. Tut. Adın ne söyle. Evet. Bak bak buraya. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam salatamız var.
Salatanız var.
Evet. Hocam buyurun. Sigara böreğimiz var.
Köfte sıcak olmadan alamam. Soğuktur.
Hocam.
Evet, grubunuzun adı ne? Grubunuzun.
Grubumuzun adı yok hocam.
Olması lazım.
Yıldızlar.
Yıldızlar grubuna teşekkürler. Evet, öbür tarafa geç. Melis grubu. Melis kaç kişisiniz? Gelin şöyle yaklaşın. Neler hazırladınız? Burada dün yedim bunu daha. Kıbrıs'ta ilk defa. Buna ne deniyor burada? Halep deniyor Türkiye'de. Bunun adı ne? Halep mi? Gelin kızlar buraya gelin, kaçmayın. Bunun adı ne? Kim yaptı bunu?
Arkadaşım.
Bunun adı ne? Bak bu lahana sarması. Bu Halep. Halep. Söyleyin bakayım.
Halep.
Halep. Evet. Başka neyiniz var? Sigara böreği var. Neli? Kıymalı mı? Peynirli mi?
Peynirli.
Kola, bol bol kola içiyorsunuz. Zararını hiç bilmiyorsunuz. Devam ediyoruz. Burada bir aile grubu var. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasıl durum? Tamam. Oğlanla beraber geldin. Kimler var grubunuzda? Grupları tanıtıyoruz. Evet. Şöyle yaklaşın Erdoğan. Kimler var başka? Menünüzde neler var gençler? Menünüzde neler var?
Her şey var hocam.
Ne var? Ama görmem lazım nasıl yaptınız. Gel şöyle yaklaş.
Hocam.
Evet.
Meydi bana.
Evet, neler var?
Ali geçer
Hocam çiğ şey var.
Göster bakalım. Ama bunlar hazır. Bak bunlar çok çok uyanık.
Hocam.
Evde hazırlamışlar, burada ısıtıyorlar. Uyanıkları görüyor musun?
Hocam bakın bunlar da var.
Hocam sıkacak.
İş, iş burada yapmak. Evet, öbür gruba gidelim. Gel bakalım kameraman. Yaklaş bakalım.
YouTube'a koyacaksınız.
Evet. Ne yapıyorsun arkadaşım sen? Neler var? Tadabileceğimiz bir şey var mı? Hani hazırlamamışsın?
Hocam.
Tamam, pişerler diyor. Grubunuzda kimler var? Sevvan var.
Osman.
Osman var. Hasan, grup başı sen misin? Grup başılığını verin. Size yardımcı olun. Tamam. Bir nara atın. Grubumuz çok iyi ya da çok güzel. İyi çalışıyoruz diye bir şeyler söyleyin. Hadi bakayım. Hadi bağırmanız lazım ama. Hadi. Grubumuz çok iyi. Grubumuz çok iyi.
Grubumuz çok iyi.
Grubumuz çok iyi. Evet, görüşürüz. Başka hangi çekmediğimiz yerler var? Gel bakalım. Şu kızlar var. Onları çektik ama iyi çekmedik. Gelin bakalım. Kızlar gene geliyoruz. Çünkü teknik bir arıza yaptı arkadaşımız, çekemedi. Gördün mü nasıl körüklüyorlar? Sen bu gruptan mısın?
Evet hocam.
Grup başı kim?
Ben.
Karar verin.
Dayı.
Karar verin.
Falan ben
Karar verin bir dakika. Bir soru soracağım, o grup başı olacak kazanan.
Ece.
Hazır mısınız?
Ben de gelebilirim.
Tamam. 1, 2, 3. Bu piknik yerinin adı ne? Herkes bildi. Olmaz, bir kişi bilecek. Hangi mevkide? Nereye bağlı burası? Pınarbaşı doğru cevap. Grup başı sensin. Gel bakalım. Gel, gel, gel. Şu oynayan kızları çek. Ne yapıyorlar bunlar? Evet. Şu sallanan kızları da çek hep.
Beni de çek.
Niye çekmesin?
Çek beni çek. Çek çek beni çek çek.
Çok mu utandın yani?
Beni bir çek çek.
Tamam, çek bakalım. Evet arkadaşlar, biz son grubun eğlenenler grubu olduğunu görüyoruz. Ne yapıyorsunuz burada?
Eğleniyoruz.
Sallanma dışında oyununuz yok mu? Bak helal olsun. Bunu çek.
Beni de çek, beni de çek. Beni çek, beni de.
<laughs> Çocuk musun sen? Evet, bugün tarihi atalım ve bitirelim. Kameraman ismini söyle.
Emel.
Emel Belgiç değil mi?
Evet.
Emel Belgiç bizi görüntüledi. Yerimiz Beşparmak Dağları'nın eteği. Biraz önce öğrencilerin söylediği gibi piknik alanımız Kırnı Pınarbaşı piknik alanı. Çeken yani yönetmen Dr.Erdoğan Köycü, çeken Emel Belgiç. Teşekkürler Emel Belgiç.
Bir şey değil.
25 Nisan 2011.